Film setinde işler sarpa sardığında iyi bir yönetmen suçu ışıkçıya, oyuncuya ya da kötü hava şartlarına asla atmaz. Sorumluluğu her daim üstlenir ve gerek gördüğünde tamam B planına geçiyoruz der. Hayat da böyledir işte. Ve işte ikinci adımımız hayatımızın yönetmeninin biz olduğunu kabul etmektir. Hayatımızın tüm sorumluluğunu üstlenebilme gücü ve iradesidir. Yani proaktif olmaktır. Proaktif insanlar davranışları için koşulları ve başkalarını asla suçlamazlar. Bilirler ki yaşadıkları her şey kendi kararlarının bir sonucudur. Reaktif insanlar ise sürekli rüzgarda savrulan yapraklar misali oradan oraya savrulurlar. Hava kötüyse modları düşer. Biri onlara laf sokarsa bütün günleri mahvolur. Onlar hayatın kendi önlerine koyduğu senaryoya sadece tepki veren birer figüran olarak hayatı yaşarlar. Böyle olduğun sürece bir kurban rolünde olduğunu bilmelisin. Ama artık sen o kurban rolünden çıkmalısın. Ve bunu da ilk olarak dilinle yapmaya başlamalısın. Hayatın sana bir şey borçlu olduğu fikrini kafandan çıkar. Hayat sana hiçbir şekilde, hiçbir şartta, hiçbir yerde herhangi bir şey borçlu değil. Kader, şanssızlık, imkansızlık, kötü insanlar. Onların hepsi kendi hayatının o yönetmen koltuğundan kaçmak için kendine uydurduğun bir takım bahaneler olabilir. Sorumluluk almak gücü tekrar alabilmektir. Çünkü bir şeyi değiştirebilmenin tek yolu onun senin kontrolünde olduğunu kabul etmektir. Unutma, suçladığın sürece kimi, neyi, nasıl suçluyorsan suçla, suçladığın şeye gücü vermek demektir bu aslında. Ama bu benim hayatım, sorumluluk da bana ait dediğin anda birçok şey değişmeye başlayacaktır. İşte o zaman o hayat filminin kontrolü tamamen sana geçer.